Git lan son gaza bastım zaten solladık ibneyi Mbappe. Dünden kalma plan yok bana dokuzluk ibne vellatte. Anneni saat yakarken sıkıntı yok deyip yakmıştım madde. Kutsallar rahibeler beni engele kaldırdım seni gidi kahve. Baba kır baba lafım amba solaj amen. Lafım amba solaj lezzet baba op mamba kanla yatıştırdım nefreti amen. Kanla yatıştırdım nefreti amen. Koko burnuma çektim çektimden sizi anlıyorum kale. Sağlam dizdik tuğlayı king değil sadece fen bizdeki kale. Nöbetçi eczane male ondan gözlerimiz lale. Taktik yok ilk bam benim parmakları kır yatak lafım var. Fuş paspol fuş paspol FIFA FIFA fuş. Asetta kurstan çıkmış mahalle yüksekten gaz geç vın vın. Yaşantım korsan taksi gibi her yere on dakikada vın vın. Coco Chanel Jabujin oturttum kapıya Kestojin. Sit baba kır baba lafım amba solaj amen. Lafım amba solaj lezzet baba op mamba kanla yatıştırdım nefreti amen. Kanla yatıştırdım nefreti amen.
Burada bir mekana en büyük.